Atamızın sözünün ışığında, edebiyatın kalbi Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı kürsüye davet ediyoruz.
Çok değerli milletvekillerimiz, il başkanımız, A D D başkanımız, geçmiş dönem milletvekillerimiz İlhan abi özellikle, Yaykop'un başkanı, değerli hocalarımız, Serhan Bey, değerli yoldaşımız, meclis üyelerimiz, başkan vekillerimiz, ilçe başkanımız ve muhtarlarımız ve değerli Bursalılar, Osman Gaziler. Birinci geleneksel kitap fuarımıza hoş geldiniz. Bunu tabii birinci de geleneksel olmaz bilirsiniz ama inşallah biz geleneksel hale getirip devamlı burada Osman Gazi'de, Bursa'da yurttaşlarımızı kitapla, kitabın büyüsüyle, o atmosferiyle özellikle de gençlerimizi, çocukları buluşturup buradaki yerel yönetimlerin, ki Yaykop Başkanımız da söyledi, insanlarımıza, bir milyona yakın yurttaşımıza daha çok aktarmak istiyoruz. İnsanlığın yalanı ve adaletsizliği kılıçla değil kitapla yenecektir diyor Emile Zola. Gerçekten de şu anda içinde bulunduğumuz hem ülkemizin hem dünyanın konjonktüre baktığımızda cehaleti yenmenin tek bir yolu var. Kitap, eğitim ve o işlere çok küçük yaşlarda çocuklarımızı, gençlerimizi alıştırmaktan geçiyor. Kelimelerin gücü, bilginin aydınlığı ve edebiyatın birleştirici ruhu bizi daima adil, daha bilinçli, daha umutlu bir dünyaya taşır ve benliğimize nefes olur. Burada seksenden fazla yayın evi, yüz elli altı yayın evi markası, altmış yazar, kırk keyifli söyleşiyle birlikte olacağız. Birazdan Sinan Meydan Hocam, Serhan Asker yoldaşımız, arkadaşımız, Saygı Bey, Saygı Öztürk burada olacaklar. Sizleri o söyleşiye de bekliyoruz. Aynı zamanda imza gününe de. Son olarak da Sinan Hocam çok güzel bir konuya değindi. Orada Yunan komutan Osman Gazi'nin türbesini tekmeleyip kalk Osman kurtar ülkeni dediğinde tabi haber Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e gider ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne puşide-i siyah, yani siyah örtüyü koyar ve ne zaman on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Bursa düşman işgalinden kurtulunca iki yıl, iki ay, iki gün esaret altında kaldığını ve Osmanlı'nın ki önümüzdeki yıl yedi yüzüncü yılını kutlayacağız, İlk başkentinde üç bin yıllık tarihiyle, Prusa'sı, Bitinya'sı, Roma, Bizans tarihiyle o kadar önemli bir kentin düşman işgaline geçmesini içine sindiremez ve meclis kürsüsünde o siyah örtü, puşide siyah, iki yıl, iki ay, iki gün kalır. Sonra da zaferle birlikte kaldırılır. İşte biz de buradaki bulunduğumuz toprakları Osman Gazi'nin Bursa'nın kalbi diyerek, çünkü bütün tarihte, kültürde yaşanan olaylar da burada. Dağ yöresinden gelen Saadettin Efeler, Kabakçı Salih Efeler, Canip Efeler, Şükrü Naili Paşa'nın önderliğinde Bursa'ya girip kurtardığında gerçekten buralar, ki rahmetli dedem bin dokuz yüz sekiz doğumluydu, doksan dörtte rahmetli oldu. Düşman işgali yaşamış ve bize her zaman derdi, memleketin Ülkenin değerini bilin, mezalimin, işgalin ne acı bir şey olduğunu yaşamış birisiydi. Dolayısıyla Sinan Hocam'ın da girişiyle, bizlerin de Osman Gazi'nin nasıl bir şehir olduğunun bilinciyle bu kitap fuarıyla da yazarlarımızla, kitaplarla buluşturarak dokuz gün boyunca tüm Bursalıları buraya bekliyoruz. Emeğe geçen başta Yayıncılar Kooperatifimiz, yazarlarımız, yayın evleri, personelimiz, başkan yardımcılarımız hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mustafa Orkun Gazioğlu'nu davet ediyoruz.
Kıymetli başkanım, değerli milletvekillerim, sevgili il başkanım, geçmiş dönem il başkanım, değerli meclis üyelerimiz, kıymetli protokol, sevgili kitapseverler, sevgili hemşehrilerimiz, hepinizi şahsım ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Kelimelerin ışığında, düşüncenin gücünde hep birlikte buluştuk. Çünkü kitaplar toplumların bilinç ve umut hafızasıdır. Edebiyat, geçmişimizi geleceğe bağlayan gizli köprümüzdür. İşte bu fuarda o köprünün en güzel halkalarından birini oluşturmaktadır. Bursa'mız yalnızca geçmişin izlerini taşıyan bir kent değil, aynı zamanda kültürüyle, sanatıyla ve düşünce geleneğiyle her dönemin gözde kentlerinden biri olmuştur. Bu topraklarda yetişen her yazar ve okur, aydınlık geleceğimizin teminatıdır. Fuar boyunca gerçekleşecek etkinliklerin gençlerimizin hayal dünyasını zenginleştireceğine ve okuma alışkanlığını güçlendireceğine yürekten inanıyoruz. Bu anlamlı fuarı gerçekleştiren Osmangazi Belediye'mize, Yayıncılar Kooperatifine ve emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Kitapların aydınlık yolunda hep birlikte yürümek dileğiyle tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Hasan Öztürk'ü davet ediyoruz.
Milletvekilim, il başkanım, Büyükşehir Başkan Vekilim, Osmangazi Belediye Başkanı, Atatürkçü Düşünce Derneğimizin değerli başkanı, önceki dönem milletvekillerim, belediye başkanlarım, çok değerli yazarlarımız, basınımızın değerli temsilcileri, kooperatifimizin kıymetli başkanı, belediye başkan yardımcılarımız, ilçe başkanlarımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız ve özellikle Bursa'nın kalbi Osman Gazi'de kitap severler, kitap kokusunu sevenler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Geleneksel olacağına en ufak şüphem olmayan Bursa'da kitap günlerimizin hayırlı olmasını, Osman Gazi'de kitap günlerimizin hayırlı olmasını e, diliyorum. Hoş geldiniz. Aslında kitap insanlığın aslında belki yazıtla, yazıyı bulması, taşı işlemesi, bilgiyi saklaması ve sahip olduğu bilgiyi gelecek nesillere aktarmasında bugünkü en güçlü araç kitap. Bir kitap belki bir ömre sığmış bir hayat hikayesi, belki bir aşk hikayesi ama belki bir tarihsel kazanım, Ve yine de bir ülkenin nasıl kurulduğu, ne mücadeleler verildiğinin saklandığı ve gelecek nesillere aktarılan ama o aktarımla gelecek nesilleri inşa eden, özetle insanın ve yaşamın mimarı, bilginin en önemli kaynağı. Kitap eğitir, kitap öğretir. Okumak çok kıymetli. Bugün tabii dünya değişiyor. Gerçekten de bilgi çağının son evrelerine doğru yapay zeka ile birlikte bilginin ciddi anlamda işlendiği süreçlerden geçiyoruz. Ben Dijital Mecralar Komisyonu üyesiyim aynı zamanda. Burada okumak kadar kıymetli olan şey yazmak ve yazarlarımızı da desteklemek. Üretilen eserin telif hakkı sahipliği ve do- doğru dolayısıyla yazanın artması, kitabı oluşturan kaynağın çoğalması okuma zenginliğimizi, basının özgürlüğünü ve bilginin çeşitliliğini de güçlendirmek adına çok önemli. Ama bu konuda da bu konuda da bugün hem basınımızda hem yazılı hem görsel yayınlarımızda ciddi bir kısıtlama, denetleme, daraltma, bir monolog, bir tek seslilik isteyen bir iktidarla da karşı karşıyayız. Bugün özellikle ben basında yaşadığımız işte Tele bir süreci ve sonrasında diğer muhalif kanallara da yansıyacağı konusunda endişelerimizin yükseldiği, tüm seslerden en iyi benim, benden iyisi yok anlatılarının ve bir doğrultuda da kötünün iyisi benim, benden iyisi yokla karşı karşıya kalacağımız tek sesliliğe karşı yine en güçlü eserler, köşe yazarlarımız, kitaplarımız ve bugünlere nasıl geldiğimizi anlatan bu güzel kokulu kitaplar olacak. Ben okumayı tavsiye etmeme gerek yok. Bugün dünyada başarılı olmuş tüm liderler, ki başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk bizim ebedi başkumandanımız ve yol göstericimiz, savaş meydanlarına bile kitapla gider, her fırsatta bir şeyler daha öğrenmeye çalışırdı. Hiçbirimiz yeterince bilgiye sahip değiliz. Hepimizin öğreneceği çok şey var. Bunu öğreneceğimiz en iyi kaynak da kitaplar ve bu kitapların tabii ki yazarlarımızla birlikte çoğalması, bu tür etkinliklerin artması en büyük önceliğimiz. Okuma da belki dinlemeye, dinlemeye doğru evrilecek gibi biraz gözüküyor. Yazarlarımız çok daha iyi bu konuda bilir. İşte yapay zeka ile birlikte her fırsatta okumak anlamına da gelebilir belki dinlemek, ama kitabı okumak için emek sarf etmek herhalde kitabı yazana karşı duyacağımız en büyük saygı olacaktır diyorum. Geleneksel olacağına inandım. Bu etkinliğe katılan herkesi de kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen başkanıma, başkan yardımcılarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İyi ki biz de onlarla bugün beraberiz.
Ve konuşmalarını yapmak üzere İYİ Parti Bursa Milletvekilimiz Sayın Selçuk Türkoğlu'nu davet ediyoruz.
Çok muhterem Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Belediye Başkanımız, değerli milletvekilim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, il başkanları, ilçe başkanları, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin değerli başkanı, Yayıncılar Kooperatifi'nin değerli temsilcileri, çok kıymetli yazarlarımız, geçmiş dönem belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının emek örgütlerinin değerli temsilcileri, hususen muhtarlarımız, değerli hemşehrilerim, böylesine güzel bir günde ve böylesine güzel bir maksatla bizi buluşturdukları için ve bir marka değer olacağına inandığım güzel bir geleneği Bursa'nın kalbi Osmangazi'de başlattıkları için Osmangazi Belediye Başkanı başta dostum, değerli başkan ve emeği geçen herkese ve hususen buraya gelen bütün yayın evlerine, yazarlara, emek sarf edenlere en kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Çok iyi yaptınız. Hayırlı uğurlu olsun. Öyle, evet, biz ilk emri ikra, oku olan bir dinin mensuplarıyız. Okumak lazım yalnızca ve başlangıcı da kitap okumak, insanı okumak, olayları okumak, anlamak, tahlil etmek ve sadece okumak, anlamakla kalmayıp da gereğini yapmak gibi sorumluluklarımız var. Sinan Hocam aslında bir miktar bahsetti. Birazdan da bahsedecek herhalde. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılındayız ve fakat samimiyetle bu konuda bir ağır tehdit ve tehlikeyle de topyekün hepimiz, milletimiz, devletimiz ve cumhuriyetimiz karşı karşıya. Yalnızca bir cümlelik hassasiyetimi paylaşıp müsaade isteyeceğim. Çok güzel bir gün, çok güzel bir program yapılmış. Efendim, kim ki kimlikler üzerinde bu ülkede imtiyaz istiyorsa, bunu tavsiye ediyorsa, kim ki milli devletin, üniter yapının bu manada bizi bu coğrafyada ayakta tutan tek özelliğimizin bu temele dinamit koyuyorsa ona dikkat edin, o tehlikelidir ve onunla mücadele edin. Başkanım, tekraren çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Sağ olun.
Gerekiyor. E işte tarihi, adaleti, edebiyatı, şiiri, e, insanlar arasındaki modernleşme zamanıyla beraber gelişen hukuku sağlayan yayınlar. Yani aslında yayıncıların buradaki önemine ve o kitapların çıkmasına bir vurgu, bir gönderme yapmak istiyorum. O açıdan bugün buraya gelen yayıncı dostlarımı, yoldaşlarımı da e, ayrıca kutlamak istiyorum. İyi ki geldiler, iyi ki bize inandılar ve buradalar. E, Osmangazi Kitap Fuarı Bursa'nın kalbinde e, eminim çok uzun zaman yaşayacak e, ve büyük bir festival kitap bayramı havasında devam edecek. Katkı koyan ve burada sizler de bugün bulundunuz, katkı koymuş oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Sayın Akkaya'ya teşekkürlerimizle konuşmalarını yapmak üzere tarihçi yazar Sayın Sinan Meydan'ı davet ediyoruz.
Ya buradan bakınca e, kitaba olan ilgiyi de görmek mümkün. Değerli Bursalılar, Osman Gazililer, kitabını, e, kitap fuarınız hayırlı olsun diyerek.
Sayın Meydan'a da teşekkürlerimizle konuşmalarını yapmak üzere araştırmacı yazar Sayın Ahmet Erdönmez'i davet ediyoruz.
Başkanım, değerli konuklar, sayın misafirlerimiz, hoş geldiniz. Efendim, Bursa'da birçok e, fuarlar açılıyor ama nedense kitap fuarı beni çok etkiliyor. Çünkü ben de bir kitap hastasıyım. Binlerce kitabım var. Hala biriktirmeye devam ediyorum. Ama bir tanesi var, Nutuk bin dokuz yüz yirmi yedi ilk basım. Hep onu gözümün önünden ayırmıyorum. Efendim, e, ben Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.